Ünlü oyuncu Ayça Erturan kısa süre önce ilk bebeğine hamile olduğunu açıklamıştı. Kız bebek annesi olmak için gün sayan otuz sekiz yaşındaki Erturan, Delta varyantına yakalandığını duyurdu. Yaklaşık beş aylık hamile olan Erturan, ilk doz aşımı yaptırmış, ikinci doz zamanını bekliyordum. Fakat virüs hızlı davrandı. Genel durumum iyi, bebek de iyi, doktorumun takibindeyim açıklamasında bulundu. Oyuncu aşının önemini de vurgulayarak belki hastalığa yakalanmanızı yüzde yüz önlemiyor ama semptomları azaltıyor dedi. iki bin on dört yılında Oğulcan Kırca ile nikah masasına oturan oyuncu Ayça Erturan geçtiğimiz ay hamile olduğunu duyurmuştu. İkilinin bebeklerin cinsiyeti de belli oldu. Kızları olacaklarını öğrenen çiftten Erturan o anları YouTube kanalından yayınladığı video ile duyurdu. Ünlü oyuncu, kızımız olacak, hiç beklemiyordum. Kesin oğlan falan diyordum evde. Hamileliğimi öğrenmemden daha büyük şok geçirdim. O kadar emindim ki erkek olduğuna. Gerçekten çok şaşkınım şeklinde konuşmuştu.